Herkese Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Atalay, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Truck Simulator Games oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu elli bin üzerinde kişi indirmiş. Yani bileniniz vardır, bilmeyeniniz de daha fazladır diye tahmin ediyorum. Ee, şimdi birkaç gündür kanal boştu. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Bilmiyorum, önceki videonun üzerinden dört beş gün geçti. Önceki videoda söyledim mi? Ama boş günlerde böyle yeni çıkmış, işte az indirilmiş mobil oyunları, e, inceleyip oynamak istiyorum. Hani maksat kanal boş kalmasın. İşte bir video arasında bir hafta, işte bir, bir buçuk hafta, iki hafta gibi süreler geçmesin diye. Yani kanal aktif kalsın diye böyle yeni çıkmış oyunlara bakacağım. Ee, oyunda para kazanmak cidden çok kolay. Yani sadece dört beş işten bile yüz bin üzerine çıkıp istediğiniz tırı alıp modifiyenizi yapabilirsiniz. Hani reklamla beraber mesela en en çok para veren iş on yedi bin küsuratlı bir iş. Bir reklam izlediniz mi işin sonunda iki katına çıkıyor. Çok rahat para kasabiliyorsunuz. Oyunda partner var. Şu şekil göstereyim sizlere. Evet. Böyle bir ablamız ama şu partneri değiştirebilirsek güzel olur. Yani farklı farklı karakterler gelsin. Farklı giyinimli kadınlar vesaire. Daha da güzel olabilir. Bu hanım ablamız kalsın. Şimdi Ee, ilk video özelde bir tır alalım. Ben böyle bir Volvo almıştım ama bu sefer sizin için de en sondaki tırı alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi yüz bine Amerikan tırını aldık. Ya oyunun şeyi kötü. Kapatıp açınca oyun sıfırlanmış gibi oluyor. Yani mesela rengi ayarladım az önce ben. Ama tekrardan oyuna girdiğimde farklı bir renkteydi. Şöyle ben rengini siyah yapmak istiyorum. Siyah da her zaman sevmişimdir. Şöyle Lightyear Ee, tekerleğinden alalım. Spoiler dediği üst tarafı. Şöyle göstereyim size. Ama en iyisi tabii bugüne. Ee, plate yani şey plakası. Ben zaten yazmışım oraya. Şimdi oyuna girelim arkadaşlar. Oyunun sesini kapattım çünkü oyunun sesi çok fazla. Ee, videoyu kaydettiğim programda da hani bir bakayım dedim böyle ne kadar ses geliyor diye, çok rahatsız ediyor. Şöyle bin dokuz yüz on altı kilometre, dokuz bin beş yüz seksen dolarlık bir işimiz varmış. Alalım. Grafikler arkadaşlar yüksekte, düşük, orta, yüksek var. Ee, düşük özellikle telefon olan varsa çok rahat bir şekilde bence oyunu oynar. Yani gördüğünüz gibi her şey çalışıyor. Ee, sağ sinyal, sol sinyal, uzun. Ee, şöyle bir şey var ama uzun far abi yolda belli olmuyor. Yani yanıyor burada ama belli olmuyor. Sadece kısa far olaraktan kalıyor bu, bu şekil. Bakın burada da görüyorsunuz zaten. Bir dakika. Bakın uz-, uzun farı açacağım şimdi. Ama hiçbir şey belli olmuyor. Şimdi, e, tırın içini göstereyim şöyle.
Yani grafik anlamında yeterli. Yani çok öyle bir şey değil. Göstergeler çalışıyor. O da güzel. Hani öyle yapay kalmamış. Şimdi oyun sesini burada biraz açacağım. Şöyle kıssam umarım çok fazla gelmiyordur ya. Çünkü cidden fazla geliyor. Şöyle geri gelen vites yok. Ee, fren frene bastınız mı geri geliyor. İkinci defa bastığınızda. Gaza bastığınızda da yavaşlıyor. Yükümüzü aldık. Oyun sırasında çok fazla reklam geliyor. Onu söylemek istiyorum. Ee, keşke sadece oyunun başında ve sonunda gelse. Bu arada bu kamera açısı Truck Simulator Ultimate'de de vardı. Galiba bu kamera açıları hazır oluyor. Oyuna siz isterseniz ekliyorsunuz. Şöyle dıştan da göstereyim. Gayet güzel. Şimdi tırın içine geçelim. Şuradan kontrollerden ben bir e, şunu direksiyonu şu şekil yapmak istiyorum. Nereden çıkıyoruz? Burada bu hanım ablamız bu. Burada bayağı bir küçük kalmış ama. E, animasyonlu bu. Sadece bu şekil kalmıyor. Arada bize bakıyor, el sallıyor. Arada işte bacak bacak üzerine atıyor. Bakın. Merhaba abla, merhaba. E, yoldan aldım kendisi. Dedi gideceğin yere kadar beni de götür dedi. E, bir vatandaşlık görevi olaraktan yani vatandaşlık görevimi yaptım ve aldım. Yani yollarda bırakmadım.
Vatandaşlık görevimi yerine getirdim.
Arada camdan falan bakıyor böyle. Aynen abla doğru söylüyor. Bakın böyle bakıyor falan. Neyse biz yolumuza bakalım. Ee, güzel bir şey olmuş yani güzel düşünülmüş. Dediğim gibi farklı farklı böyle gelirse daha da güzel olabilir. Yani farklı kıyafette kadınlar veyahut da erkek bilemiyorum yani böyle bir yanımıza yardımcı gibi falan. Güzel olabilir. Şimdi farda kastettiğim şu, bakın arkadaşlar şu an uzun yanıyor ama kısa yanıyormuş gibi. Bunu düzeltirler umarım. Ee, tırla bir yere çarpınca herhangi bir hasar almıyor tır. Ee, bir araca da çarptığımızda ceza yemiyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın korna çalıyor ama ceza falan yemiyoruz. Radyomuz var bu arada, şöyle göstereyim, hemen kapatacağım. İndirsin şöyle. Böyle. Şimdi kapatacağım. Bir telif melif yeriz abi, gerek yok hiç. Orta konsolda da şöyle ne kadar zamanımızın kaldığı vesaire, ay, e, metre kaldığını gösteriyor. Tır yatıyor bu arada. Ee, az önce istemeden yatırıyordum az kalsın ama son anda kurtardık. Allah sen ne yapıyorsun? Bir gülüyor milyon ama bizi sıkıntıya sokma. Bakın sürekli A D S komik diyor. Oyun içinde çok fazla reklam koymuşlar. Bunu yani bir oyunun başına koyun, bir sonuna koyun. Yani böyle yaparsanız oyun zevkini düşürür. E, oyuncularınızı da kaybedersiniz. Bakın e, stop dediğimde de ortada dikkat, e, el freni işareti yanıyor. Güzel yani bunların hepsi. E, yapay bir şekilde öyle düz kalsalardı, yani hiçbir şey olmasalardı bastığınızda, e, yani Hani kötü olabilir. En azından bunları düşünmüş olmaları güzel. Oyunun trafik sistemi biraz saçma. Yani bazı yerlerde yani U dönüş yapılmayacak yerlerde U dönüşü falan yapıyorlar. O biraz saçma. Direksiyon fazla büyük. Yani bilmiyorum, biraz daha küçük olabilir. Gerçi bu tırınki tıra göre biraz daha iyi ama mesela Volvo'nunki işte ilk verilen bize tırın direksiyonu fazla büyük. Ve böyle çevirirken sanki yerinden böyle kopup gidecekmiş gibi bir şey var. Sizce arkadaşlar? Sanki öyle bir havası var. Bu arada şehirler gayet iyi. Yani biraz daha grafik anlamında iyileştirirse daha da güzel olabilir. Ee, o şehir dışında kısımlarda biraz daha doldursunlar. O zaman daha da güzel olacağından eminim. Ee, yani bu şekilde arkadaşlar, daha fazla diyeceğim bir şey yok. Maksat kanal boş kalmasın diye bu oyunu da görünce videosunu çekmek istemiştim. Şöyle gördüğünüz gibi burada yanıyor ama yani hiçbir şekilde şey yapmıyor. Şöyle tırımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Böyle yeni çıkmış işte mobil oyunlardan oynamamızı istediğiniz varsa yorumlar yazarsanız sevinirim. Ee, güncelleme gelmesi halinde yeni e, oyun videosu gelecektir. Burada abla konuşuyor abla. Abla başımıza iş açacak. Neyse arkadaşlar. <laughs> Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar. Allah'a emanet olun. Hanım ablam da size görüşürüz diyor. Hanım abla.